Şöyle daha iyi sanki. Evet. Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktum ama artık piyasaya döndüm. Bu videoda, bu kanalda bir video ilk defa izleyenler için bu kim ne konuşuyor diyecek olursanız, ben Kardelen, Tıp Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Mersin Tıp'ta okuyorum. İlk yılımda 30.000 yaptım. Mezuna kaldım. İkinci yılımda 9.000 yaptım. Şu an Mersin Tıp Fakültesi'nde dediğim gibi 4. sınıf öğrencisiyim. Gerçekten çok haklı mazeretlerim var. Pediatri ve dahiliye gibi iki tane büyük stajı peş peşe almak bana hiç video çektirtmedi maalesef. Ama artık böyle olmayacak. Şu an 15 tatildeyiz. Ve gerçekten çok video atacağım. Gerçekten sizin gönlünüzü alacağım <laughs> diyorum ve artık şu anki konumuzun başına dönüyorum. AYT matematik nasıl çalışmalıyız? Şimdi bunu anlatacağım. Şimdi AYT matematik nasıl çalışmalıyız? Bunu anlatacağım. Öncelikle bilmeyenler için ben koçluk yapıyorum. Nasıl 3 yıldır koçluk öğrencilerime nasıl çalıştırıyorsam kendime göre ne doğruysa onu anlatacağım. En başta işin daha temel kısmından bahsedeceğiz. Zaten aşağıdaki açıklama kısmına hangi konuyu ne zaman bahsettiğimi yazacağım. Oradan da eğer hani ilgini çeken belli başlı şeyler varsa, sadece onları dinlemek istiyorsan, vakit kazanmak istiyorsan oradan da bakabilirsin. Şimdi başlıyoruz. Umarım verimli olur. Birincisi, şu an AYT matematiğe sıfırdan başladığını veya birkaç tane konu bitirdiğini düşünerek kendimce AYT matematikte başlaman gereken konu sıralamasını söylüyorum. Hani stratejik olarak yetiştirebilmek için nasıl çalışmalıyız bunu söylüyorum. Sen birkaç konu bitirirsen, 3-4 konu bitirirsen onu kendine göre revize edip o şekilde ilerleyebilirsin. Bence önce fonksiyon ve parabol halledilmeli. Bunun sebebi de türev ve integral için hani onlar için şimdiden hazırlık olması adına fonksiyon ve parabol bilmeden, oturmadan türevi çok iyi anlayamazsın. O yüzden fonksiyon ve parabolün bitmesi gerekiyor. Fonksiyon ve parabolü bitirdikten sonra trigonometriye başla. Trigonometri de büyük bir konu. Onu da aradan çıkartmamız lazım. Trigonometriye başla. Daha sonra limit ve türev çalış. Ondan sonra integrale başlamadan biraz ara ver. Logaritma ve diziler ekle integral çalış ve daha sonra ikinci dereceden denklem ve eşitsizlikler çalış. Benim konu sıralamam şu an sıfırdan başlayan bir öğrenci için veya birkaç tane konu bitiren bir öğrenci için bu şekilde. Şimdi konuyu ya okulda ya özel derste ya da YouTube'dan hocalardan ilerliyorsun. Biz genelde okuldan da ilerlese, özel dersten de ilerlese çoğu öğrencimle çoğu konuyu YouTube'dan izliyoruz. YouTube'dan hangi hocalardan izliyorum? Biz çoğunlukla Mert Hoca'dan izliyoruz. Genelde çoğu öğrenci Mert Hoca'yı tercih ediyor. Bıyıklı Matematik var, Matematiğin Güler Yüzü var. Benim hocamın İlyas Hocası var. Hani şu an aklıma bu 4 tane geldi. Çok kaliteli hocalar var. Rehber Matematik var. Bunların hangisi size daha uygunsa ondan izleyebilirsiniz. Benim genelde öğrencilerim Mert Hoca'dan izliyor. Konuyu fonksiyonu izledik. Fonksiyonu izlerken fonksiyon atıyorum 8 tane videosu var. Tamam mı? Şu an çok somut bir şekilde anlatacağım. Fonksiyonun 8 videosu var. Bu 8 videonun 6 videosu konu anlatım videosu, 2 videosu Efişin adı soru çözüm videosu.
6. videodan sonra biz test yazmaya başlıyoruz. Şimdi 6. videoda 2 test yazdın ya, fonksiyon 6 izle artı 2 test. Ertesi gün fonksiyon 7 izle artı 3 test yazdın. Ertesi gün fonksiyon 8 izle artı 3 test yazdın. Fonksiyon bittiğinde aslında senin kaynağındaki fonksiyonun yarısı da bitmiş oluyor. Şimdi sınava neticede kısıtlı bir süre kaldığı için ve konuları yetiştirmek üstüne tekrar etmek istediğim için her gün kesinlikle bir video izliyorum. Şu an yeni konuya geçtim ama fonksiyon kaynağımdaki sorular bitmedi değil mi? Onu yazarken o gün hem fonksiyon 3 test veya 4 test yazarken ayrıca parabolün birinci videosuna başlıyorsun. Yani sen istisnasız her gün bir video izlemek zorundasın. Mesela Mert Hoca'nın 90 gün AYT kampı var. Hani 3 ayda AYT'nin hepsinin konusunu bitirebilmek için 90 günde her gün bir video izlemen gerekiyor. Ben bu şekilde çalıştırıyorum. Özellikle şu an AYT'ye yeni başlayan öğrenciler için konuları yetiştirip birkaç kaynaktan bitirebilmemiz için her gün bir video izlemek zorundasın. Şimdi fonksiyonu o şekilde bitirdim. Birinci kaynaktan bitirdim. Parabolü bitirdim. Birinci kaynaktan bitirdim. Şimdi geldim trigonometriye. Trigonometrinin 17 veya 18 tane videosu var Mert Hoca'dan. Biz şu an Mert Hoca'dan gittiğimiz için Mert Hoca ile örnek veriyorum. Ama sen bunu özel ders olarak da düşünebilirsin. Okuldaki hoca olarak da düşünebilirsin. Mesela Mert Hoca'da 18 video var. Sen bunu okulda mesela 2 haftada bitirirsin gibi. Hani bu şekilde kendini şematize ettiğim. 18 video var ya, 18 videonun yarısında böyle 8. videosundan sonra test yazmaya başlıyorum. Hem video izliyoruz her gün hem de 8. videodan sonra her gün 2-3 tane test çözmüş oluyoruz. Bu sayede ne oluyor? 18. videoyu izlediğimde trigonometrinin tüm videoları bittiğinde benim kaynağımda, özel ilk kaynağımda 20 tane test varsa trigonometriden rahat bir 12-13 tanesini çözmüş oluyorum. Trigonometri de bitti. İlk kaynaktan da bitirdim. Şimdi yeni konu olan limite geçeceğim değil mi? Limite geçiyorum. Limiti izlerken, limitten de 7-8 tane video var yanlış hatırlamıyorsam. Limiti izlerken trigonometri çok önemli bir konu. Bir kaynakla yeterli değil. Şu an için bile olsa ben limiti izlerken trigonometride ya bir fasikül alıyorum ya da ikinci kaynağı tercih ediyorum. Bu öğrencinin seviyesine, çözdüğü kaynaklara göre değişken bir olay oluyor. O yüzden bunu tamamıyla size bırakıyorum. Ya ikinci kaynaktan çözüyorum ya da fasikülden ilerliyorum. Yani limit izlerken ben her gün yaklaşık 30, 35, 40 tane trigonometri sorusu çözüyorum. Bu da böyle bir 280-300 soru eder. Limit bittiğinde ben birinci kaynağı bitirmiş oluyorum. Üstüne 300 soru, yani yaklaşık bir kaynak daha trigonometri sorusu bitirmiş oluyorum. Yani iki kaynaktan trigoyu bitiriyorum. Trigo bitti. Limitin videosu bitti. Şimdi limitin testini çözeyim. Limitin testini çözerken türeve devam ediyorum. Şimdi türevin neticede ilk konuları türev alma olduğu için 2-3 videosu. Limitin testini çözerken türevin videolarını izlemeye devam ediyorum. Aynı dediğim gibi konu bittiğinde direkt diğer konunun videosu her gün bir video şeklinde izlenecek. Limit de bitti. Türevin de 4. videosuna falanım. Türevden de 18 video falan var. Türevi de aynı Trigo'da yaptığım gibi 9. videosundan sonra türevden test çözmeye başlıyorum. Türevi de bitirdim mi? Türev bittikten sonra logaritmaya geçmiyorum hemen. Hani diyordum ya konu bittiğinde normalde geçeceğim. Ama bu sefer geçmiyorum. Çünkü türev zor bir konu. Anlaması zor bir konu. Sadece odağımı türeve vermek istiyorum. Türev bittiğinde türevden yaklaşık 12-13 tane test çözmüşüm zaten. Rahat en az.
Türevi birinci kaynaktan bitiriyorum. Türevi ikinci kaynaktan. Ya ikinci kaynaktan ya fasikülden, bu senin seviyene, çözdüğün kaynaklara göre değişir. Bitiriyorum. Onu yani türev bittiğinde bir 10-12 gün kendime sadece türev çözmek için vakit veriyorum. Türevi çözdükten sonra logaritmaya başlıyorum. Yani demek istediğim umarım anlaşılmıştır. Logaritma ve dizileri de fonksiyon ve parabol gibi yapıyorum. Aynı şekilde ama o şekilde ilerliyorum. İntegral iki keza türev gibi yapıyorum. Hani ben ayt matematik çalışma programını bu şekilde yapıyorum. Sen bunu kendi kalan vaktini işlediğin konulara göre entegre edip umarım uygulayabilirsin. Umarım ayrıntılı ve detaylı bir şekilde anlatıp kafanı oturtabilmişimdir. Peki turlama taktiğini. Turlama taktiği, şimdi ikinci kaynak hemen peşinde çözmek de turlama taktiği farklı bir şey. Zaten trigonometri bittiğinde ikinci kaynağı hemen peşinden çözmelisin. Türev bittiğinde ikinci kaynağı hemen peşinden çözmelisin. O yeterli gelmez. Ama onun dışında trigonometrinin ikinci kaynağını bitirdikten, limite başladıktan sonra artık azar azar aynı TYT matematikte yaptığım gibi, bunu TYT matematikte de anlatmıştım bir videomda. TYT matematikte yaptığım gibi ayt matematikten de düzenli olarak bir kaynak alıyorum. O ikinci kaynak dediğim. Mesela parabolü fonksiyon ikinci kaynaktan daha çözmedim farkındaysan. Alıyorum ve her gün düzenli olarak ayt matematik 2 test, 3 test, bu senin seviyene, hızına göre, o günkü programının yoğunluğuna göre değişir. Düzenli olarak ayt matematik 2 test çözüyorum. Bu sayede ne oluyor? Hem önceki işlediğim konuları tekrar etmiş oluyorum, hem yeni konuya çalışmış oluyorum. Onları da unutmamış oluyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım karışık anlatmıyorumdur. Eğer kafana oturmayan varsa yoruma yaz, ona yanıt vereyim, olur mu? Umarım karışık anlatmıyorumdur. Peki hangi kaynakları almalıyız? Şimdi kaynakları seviye seviye en başından söylemeye başlayacağım. Sen hangi seviyedeysen oradan itibaren başlayıp o şekilde devam edebilirsin. Şimdi ben seviyesi kötü olan öğrenci acilin ilacını aldırıyorum matematikte. Hani şu var ya, acil değil ilacı bir alt seviyesi. Hız ve renk aldırıyorum sonrasında. Bilgi sarmalı aldırıyorum. Orijinal 3D o şekilde gidiyor. Şimdi eğer öğrenci mezunsa, geçen sene bilgi sarmalı çözdüyse hız ve renkten sonra onun yerine Şenol Hoca'nın şu yeni nesil sorular kitabı var. Onu da çözdürüyorum ben genelde. Bu şekilde oluyor. Matematikte çok fazla güzel kaynak var. Fasikül olarak dediğim gibi mesela bazen dedim ki ikinci kaynaktan çözün veya fasikülden çözün dedim. Bu kaynağınıza, seviyenize göre değişen şeyler, o yüzden kesinlikle şunu veya bunu yapın diyemiyorum. Bu öğrenciden öğrenciye çok şekilde değiştiriyor. Fasikül olarak çap, acil ve apoteminin fasiküllerini çözdürüyorum genelde. Eğer hani öğrenci çok kendini zorlamak istemiyorsa, çok yüksek bir hedefi de yoksa genelde çap veya acilin fasikülünü aldırıyorum. Eğer öğrencinin hedefi de yüksekse, matematiği de iyiyse apoteminin fasikülünü aldırıyorum. Fasikül trigonometri, türev ve integralde fasikül bence kesinlikle çözülmesi gerekiyor. Üçü de çok zor ve çok fazla soru görmemiz gereken konular. Ama limitte ben fasikül tercih etmiyorum. Limit çok zor bir konu değil. İki tane kaynaktan çözdüğünde çok rahat bir şekilde oturacak bir konu. O yüzden mesela limitte fasikül çözeceğime parabol ve fonksiyonda fasikül çözeyim. Onun soruları çok daha komplike limitin sorularına göre. Bu şekilde bir strateji hani yapacak olsam veya bir eleme yapacak olsam terazi dengede bana bu şekilde ağırlık yapıyor parabol ve fonksiyon limite göre.
Onun dışında ayt matematikte çok soru çözmelisiniz. Bunu herkes zaten söylüyor ve bence hani 1 artı 1'den 2 çok soru gör. Ne kadar soru görürsen, ne kadar soruyu doğru ve verimli bir şekilde çözersen o kadar fazla net yaparsın. Şimdi bir şeyden daha bahsedeceğim. Bunu sadece matematik için değil, özellikle fizik, kimya, biyoloji her dersin, edebiyat hangisinde hani bu şekilde sıkıntı yaşıyorsanız hepsinde bunu yapmalısınız. Öğrencinin her hafta bir gün mutlaka yapamadığın sorulara bak günü olmalı. Bu TYT genel denemesindeki yapamadığı sorular, branşlardaki yapamadığı sorular, soru bankalarındaki yapamadığı sorular işaretliyorsunuz ya. Onları her hafta 2-3 saatinizi ayıracak şekilde bakmalısınız. Her hafta baktığınız zaman zaten çok rahat bir şekilde bunun zamanınızı yettiğini göreceksiniz. Onun dışında ben bir konu var veya bir ders var, itinayla yapamıyorum. Hani bir testte 12 soru varsa ben 8'inde video çözümü izliyorum diyorsunuz değil mi? Onlarda ne yapmalısınız? Şimdi hepsinin video çözümünü, şimdi 12 tane soruyu çözmeye çalıştın, çözemedin, işaretledin. Sonra kapattın, video çözümüne başladın. Hepsinin video çözümünü izledin. Okey. Sonra kapatıyorsun kitabı. Ertesi gün veya 2 gün sonra o sorunun benzeri, o yapamadığın sorunun benzeri sınavda veya başka bir soru bankasında karşına çıkıyor, yine yapamıyorsun. Bunun sebebi ne? Onu izliyorsun ve kafana kalıcı kalmıyor. Tam olarak anlamıyorsun. O yüzden sınavda karşına çıktığında veya başka bir soru bankasında karşına çıktığında yine yapamıyorsun. Şimdi onu izliyorsun ya video çözümünü. Ay ne kadar çok izliyorsun dedim. Neyse. İzliyorsun. Daha sonra soru bankasını kapatmak yerine en baştan tekrar kendin sil ve çöz o gün. Daha sonra yapamadığın sorulara bak günün olacak ya, haftada bir gün veya 2 gün. Hani ne kadar yetiştirebiliyorsan, mesela bir günde yetmiyor diyorsan 2 güne koy. O günlerde onlara bak. Onlara baktığında düzenli bir şekilde yapamadıklarını tekrar ettiğinde zaten onun mantığını istemesen de artık anlıyorsun. Çünkü düzenli bir şekilde bir soruyu tekrar ettiğinde onu unutman imkansız zaten. Bizim öğrencilik hayatımızda hepimizin en büyük sorunu buydu. Yapamadığımız sorulara gereken önemi vermiyoruz. Sınavda atıyorum 40 tane soru çözüyorsun. 40 sorunun 35'ini yapıyorsun. Okey. Onun sınavda karşına çıktığında da 35'ini yapacaktın zaten. Buradaki olay o yapamadığın 5 soruyu sınavda çıktığında yapılabilir hale gelmen. Ama o 5 soruya önem vermiyorsun. Tekrar etmiyorsun. Düzenli dinlemiyorsun. Ve sonra o sorunun benzeri yine karşına çıktığında yine yapamıyorsun. O yüzden yapamadığın soruları düzenli bir şekilde her zaman her derste tekrar et. Bunu yaptığında o zaman netin artacak. Çalışıyorum çalışıyorum netin artmıyor diyorsun ya, bu yüzden artmıyor. Çünkü yapabildiğin şeyi zaten hep yapıyorsun. Ama yapamadığın şeyi yine hep yapamıyorsun. Bu şekilde bir döngüye giriyorsun ve netin artmıyor. Olay aslında bu. Umarım anlatabilmişimdir. Uzun zamandır video çekmediğim için böyle birazcık paslanmışım. Umarım anlatabilmişimdir. Ne kadar umarım anlatabilmişimdir dedim. Neyse, anlamadığınız olursa biraz hızlı konuştuğum için, anlatamadığımı düşündüğüm için bence umarım anlatabilmişimdir diyorum. Anlamadığınız olursa yorumlara yazın. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Bana da motivasyon için böyle yorum atmayı, beğenmeyi, çok güzel olmuş ya falan <laughs> derseniz daha çok video atarım, daha çok motivasyonum olur. Görüşmek üzere, yaparsınız, çalışın. Motivasyon videoları da gelecek, yaparsınız. Görüşürüz.